Evet, şu anda Aziz Mahmut Hüdayi Türbesi'ndeyiz. Aziz Mahmut Hüdayi Camii, Osmanlı döneminden kalma tarihi bir camidir. Kanuni Sultan Süleyman'ın torunu olan Asiye Hümaşah Sultan tarafından 3. eşi Aziz Mahmut Hüdayi adına yaptırılmıştır. Yapımına 1589 yılında başlanan cami, 6 yıllık inşa sürecinden sonra 1595 yılında ibadete açılmıştır. Cami mimari olarak Osmanlı esintilerini yansıtmaktadır. Cennet Efendi Türbesi, Aziz Mahmut Hüdayi'nin müridi olan Cennet Muhammed Efendi burayı zaviye olarak inşa ettirmiştir. Cennet Muhammed Efendi 1665 yılından beri burada gömülüdür. 1800'lü yıllarda yanan türbe daha sonra Rabia Adviye Hanım isimli biri tarafından 1870 yılında ahşap olarak yeniden yaptırılmıştır.
Üsküdar Mihrimah Sultan Külliyesi 1548 yılında Kanuni Kızı Mihrimah Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır.
Mihrimah Sultan Camii, Üsküdar İskele Meydanı'nda Kanuni Sultan Süleyman'ın kızı Mihrimah Sultan için Mimar Sinan'a yaptırdığı camidir. Ayrıca Mimar Sinan'ın erken dönem eserlerindendir. Kubbesi üç yanından yarım kubbelerle desteklenmiştir ama ön kubbede yarım kubbe yoktur. Caminin kubbesi 10 metre çapındadır. Tek şerefeli iki minaresi, mukarnaslı mihrabı ve mermerden minberi klasik mimarinin en güçlü biçimlerini yansıtır. Cami, Anadolu yakasındaki mimarinin önde gelen ve geçmişin izlerini taşıyan sayılı eserlerden biridir. Son cemaat bölümünü donanan revakla ayrı bir estetik görünüme kavuşan yapının denize bakan tarafında 20 köşeli mermer bir şadırvan bulunur.
3. Ahmet Çeşmesi 1728 yılında 3. Ahmet tarafından annesi Emetullah Rabia Gülnuş Sultan adına yaptırılmıştır. İstanbul Boğazı'ndan gelip geçenlerin ihtiyacını karşılamasını sağlayan bu çeşmenin 8 adet musluğu vardır. Köşelerdeki musluklar su içmek için, kenarlardaki musluklar su doldurmak için yapılmıştır.
Kız Kulesi hakkında çeşitli rivayetler anlatılan, efsanelere konu olan İstanbul Boğazı'nın Marmara Denizi'ne yakın kısmında, Salacak açıklarında yer alan küçük adacık üzerine inşa edilmiş yapıdır. Üsküdar'ın sembolü haline gelen kule, Üsküdar'da Bizans devrinden kalan tek eserdir.